Nasıl sevmez insan bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Bu bayramı bize hediye eden atamıza sonsuz teşekkürler.
Bugünün küçükleri yarının büyükleridir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Bütün çocuklar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Merhabalar arkadaşlar. Atatürk'ün bize armağan ettiği bu çocuk Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan'ımız kutlu olsun.
Bugünün küçükleri yarının büyükleridir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Merhabalar arkadaşlar. Atatürk bize 23 Nisan'ı armağan etmiş.